Ne kadar güzel anılar biriktirdik artık anlatamıyorum bunları kimselere. Hatırlıyor musun beni? Her baktığında saatine. Uyanınca gelemiyorum kendime, uykuda uzanınca dizine. Yine seni yazıyorum saat gecenin üçü olmuş bile. Garda yol gözlediğinden nasıl bu kadar habersiz kalabildin? Sahi hiçbir zaman evlenebileceğimize inanabildin mi? Değil mi? Çok eğlenmiştik doksanlar şarkılarını bilmeye çalışırken sen bildin. Ceza konserinde hevesle şarkı söylerken sana aşk dolu bakışımı hatırlayabildin mi? Gözlerinin içi gülüyordu, çok seviyordu ulan seni diyor kalbim. Seven insan sevdiğine bunları yapmaz diyor beynim. Kalp ve beyin çatışıyor her daim. Yoruldum be zalim. Yoruldum be zalim.